Öncelikle belki yine tarihe kayıt düşmek açısından söylüyorum. Ben 2009'da ilk istifamı verdim. Arkasından 2011 seçimlerinde tekrar görev almak istemediğim, hatta milletvekili bile olmak istemediğimi açıkça ifade ettim. Benden ısrarla devam etmem istendi. 2015 yılında ise benim 3 dönemim doldu. Yani bizim 3 dönem kuralımız vardı biliyorsunuz eskiden ve iyi çalışıyordu. Benim bakanlıktan ayrıldığım gün aynı zamanda 3 dönemimde dolduğu gündü. Daha sonra ise ben görev almak istemedim. Yani bu görev, onu o gün biliyorsunuz başbakan da değişti. Ahmet Bey başbakandı. Ve Ahmet Bey'in o ikinci döneminde, yani Kasım 2015 seçimlerinden sonra ben hiçbir görev almak istemedim. Kendisine ifade ettim ve hükümette görev almadım. Yani bu sadece tarihe not düşmek açısından.
Anladım.
Bir 2009 istifa mektubum hala taze duruyor kayıtlarda.
Peki.
Şimdi o dönemde biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın pozisyonu daha çok sembolik bir pozisyondu. Parlamenter sistem vardı ve başbakan asıl seçilmiş siyasi halkın iradesinin oluştuğu ve halkın direkt oyuyla seçildiği bir makamdı başbakanlık. Cumhurbaşkanı ise meclis seçiyordu. Dolayısıyla siyasi güç dengesinde başbakanla Cumhurbaşkanı'nın pozisyonu çok farklıydı. Bugünkü gibi değildi yani. Şöyle, Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz yetkisi veto yetkisidir. Yani atamaları veto edebilir ya da yasaları veto edebilir. Fakat o dönemde Abdullah Bey açık veto yerine şu isimleri önüme getirmeyin dedi. Ya da veto ediyorum diye imzalamak yerine geri gönderdi. Ya bu isimler olmaz, başka isim bulun getirin dedi. O yeni gelen düzgün isimleri imzaladı, onayladı. Yasalarla ilgili problemli bir yasa gördüğünde tabii komisyonlara müdahale etti. Meclis Genel Kurulu'na müdahale etti. Bakın önüme getirmeyin bunu dedi. Hükümete söyledi. Veto ettirmeyin bana dedi. Şunları çıkarın dedi ve çıkarılmış şekilde öne geldi. Dolayısıyla veto etmek zorunda kalmadı. Ha şu yapılabilirdi. Yani içerideyken problem çıkarıp, ayrı düşüp, şikayet edip oradan kendimize bir şahsi siyasi prim yapabilirdik aslında. Yani Abdullah Bey de yapabilirdi, ben de yapabilirdim. Biz bunları yapabilirdik. Ama bizim etik anlayışımız öyle değil. Biz bu devleti, milleti önceliyoruz. En tepedeki kavga görüntüsü ülkeye zarar verir. Mümkün olunca suhuletle ve kendi içimizdeki aile içi tartışmalarla olayları çözmeye çalışıp dışarıya mümkün olunca bir şey yansıtmayıp ülkenin istikrarı için bir mücadele verdik biz orada. Sessiz ve önemli bir mücadeleydi. Ve ondan da pişman değilim açıkçası. Ama ne oldu?
Peki.
Ne oldu? Öyle bir noktaya geldi ki artık parti mensubuyken bazı şeyleri dillendirmek mümkün olmuyor.
Evet, buyurun.
Ben de dedim ki madem öyle ben bu partiden artık ayrılıyorum. Çünkü çok da talep var, toplumsal baskı var, üstelik üzerimde bir vicdani sorumluluk var, ahlaki sorumluluk var. Herkes bana diyor ki ya bu kadar tecrübeniz var, bu kadar iyi arkadaşlar var etrafta, bunları toplayın, beraberce yeni bir şey yapın, ülke elden gidiyor. Biz açıkçası bu ahlaki ve toplumsal sorumluluğun gereği olarak bu siyasi partiyi başlattık.
Ben 8 Temmuz tarihinde özgürleştim. 8 Temmuz 2019'dan bu yana dikkat ederseniz artık konuşuyorum. Rahat konuşuyorum ve gördüğüm problemleri daha rahat ortaya koyuyorum.
Evet.
Çözüm için de öneriler geliştiriyoruz arkadaşlar ve önerilerimizi ortaya koyuyoruz.